Bayağı olmuş kamera karşısına geçmeyeli, o zaman başlayalım. Bugün tercih dönemiyle ilgili konuşacağız. Tercih haftasındayız zaten. Malum, hatta birçoğunuz hazırlamış, göndermiş, sisteme kaydetmiş bile olabilir. Ama videoyu maalesef birazcık gecikmeli olarak hazırlayabildim. Anca geçme fırsatım oldu kameranın karşısına. Her yerde şunu da görüyor olabilirsiniz. İşte doğru tercih, doğru tercih nasıl yapılmalı? Bazı şeylerin çok da doğrusu yanlışı yoktur. Yani bir restorana gittiğinizde ne yemek istiyorsanız aslında sizin için en doğru seçim odur. Ama biri gelip işte siz Adana istediniz diye ya niye Adana yiyorsun, buradaki yenilecek en doğru şey İskender'di demesi ne kadar saçmaysa işte neden onu tercih ediyorsun da bunu tercih etmiyorsun, bu senin için daha doğru demek de sizin özelinize müdahale eden başka bir şey değil ve onu daha doğru kılan bir şey de muhtemelen yok ortada. Özellikle bunu nerede görüyoruz? Birkaç grup öğrenci inceleyeceğim ama eğer şu moddaysanız, atıyorum ben üç bin sıralama elde ettim ama yedi binlik bir yere gideceğim. elli bin sıralama elde ettim, yetmiş binlik bir yere gideceğim gibi gibi. Yani mevcutta sahip olduğunuz puan istediğiniz, yapmak istediğiniz şeyin daha altındaysa bununla ilgili düşünmenizi gerektirecek hiçbir şey yok. Direkt olarak onu birinci tercihe yazıp gidebilirsiniz. Ki iki bin yirmi bir Y K S'de Türkiye üç yüz seksencisi olup Ankara Hukuk'u tercih etmiş biri olarak bunu söylüyorum. Ankara Hukuk işte dört bin, dört bin beş yüz, beş bin bandında kapatıyor genelde. Çok da sıralamalarını ezbere bilmesem de. Ben oraya üç yüz sekseninci olarak yerleştim ve öğrenci işlerinden merak edip kaçıncı olarak yerleştiğimi öğrendiğimde de on ikinci sırada yerleştiğimi öğrendim. Yani ilk dört yüzün içerisinden on bir kişi daha benimle beraber o okulda, o sınıfta okuyor. E bunun sebebi de yapmak istediğim, okumak istediğim branş hukuk alanıydı. Ve hukuk isteyen birine neden Boğaziçi işletme yazmadın? Çok <laughs> anlamsız bir soru. Çünkü o Boğaziçi işletme, ben hukuk okumak istiyorum. Ki bu puanla Akdeniz Hukuk'a da gitmeyi düşünen biriydim. O bile daha mantıklı bence Boğaziçi'nde işte işletme, ekonomi bir şey okumaktan. Çünkü bu sefer de sevdiğim şehir, istediğim üniversite ve bununla beraber istediğim bölüm eşleşmesi olacaktı. Her zaman pahada ağır olan şeye bakmazsınız yani. Bazen sizin için en efektif şey neyse ona yönelmeniz gerekir. Çocukken bazen işte bir amcanız olur ya da ne bileyim bakkal ısmarlar falan, hadi istediğin çikolatayı al dediğinde yapacağınız şey ne olur orada? O an canınız neyi yemek istiyorsa onu alırsınız. Buradaki en pahalı şey bu ama ben bunun tadını hiç sevmiyorum ama yine de bunu alayım demek sizin için aslında çok mantıklı olmayacaktır. Bununla beraber ikinci bir grup öğrenci şu olabilir. Özellikle daha mezuna kalacak kitleyi de belirleyen bir problem. İstediğim bir bölüm vardı ama buna yetecek puan alamadım fakat bununla beraber yazabileceğim şeyler var. Bu aslında çok elinizin tersiyle hemen saniyesinde itmeniz gereken bir bilet değil. Çünkü bu size verilmiş bir hak. Bunu ister kullanırsınız ister kullanmazsınız. Ama buna dair araştırma yapmak da bence yapılabilecek en e, temiz şey. Yani çocukluğumuzdan beri bize öğretilen işte senin bir idealin olmalı ve bu ideal doğrultusunda yürümelisin her zaman. Zaten sayılabilecek kaç tane ideal meslek var. Yani tartışma buradan başlıyor. Tamamen sayıları sallayacağım ama çocukluğumdan, lisemden bilmem ne. Ben şunu olacağım denilen meslek grubu yirmi ise e, üniversite bölümlerine baktığınızda iki yüz, üç yüz, beş yüz tane farklı bölüm var. Ve gelişen dünyada farklı meslek grupları oluşmaya başladı artık. Yani bir çocuğa sorduğunuzda akıl edemeyeceği meslekler zaten bazı insanlar tarafından yapılıyor ve bu noktada da istihdama kalifiye personele ihtiyaç duyuyor. Ki burada da yani gene kendimden örnek verebilirim. Çünkü üç yüz sekseninci olup beş bin sıralamayla alan bir yere gittim. İkinci üniversitemde hiç gözümü kırpmadan. Beni tek düşündüren şey Akdeniz hukuktu. Öte yandan da ilk üniversitemde elli bin sıralama almıştım ve ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yoktu. Fakat bir yandan araştırmaya devam ediyordum. Isparta'da yaşıyorum. Çok denizle alakalı bir geçmişim olmamış zaten o güne kadar. Ve ailemde, çevremde, sülalemde tanıdığım denizcilik mesleğine mensup da kimse yok. E, tesadüfi olarak öğrendim evet. Ama bundan sonra araştırmaya başladım. Çünkü iki seçeneğim vardı. Ben bu mesleğe sahip olabilirim ya da bir sene daha bekleyip başka bir mesleğe de sahip olabilirim. Ancak bu durumda gözden kaçırmamanız gereken bir şey var. Yani benim ne iş imkanım, ne kazandığım maaş, ne ekonomik düzeyim, ne çevrem, hiçbiri benim üniversite sıralamamla ilgili değildi artık. Oraya kapağı attıktan sonra, oraya giriş yaptıktan sonra beni ileride gerçek hayat bekliyor olacak. İlk on bine girmiş birçok insanın mezun olduktan sonra hayatımızda e bana gıptayla baktıklarını da bilirim. Ancak şöyle bir öğrencim var mesela, altı bin gibi beş binlerde hatta bir sıralama yaptı. İstediği bölüme de yetiyor. Ama diyor ki ben mezuna mı kalayım? Niye? E çünkü bu sıralama bana yakışmıyor. Hani ben ilk binde olmalıydım. Gerçek hayatta artık seni orası karşılamayacak. Yani ben kaç bin sıralamayla hangi üniversiteye gittim falan, bunların etkisi yok. Benim gidebileceğim üniversiteler var ve bunları araştırdığım esnada bu üniversiteden daha önce mezun olmuşlar. Ne şartlardalar, ne zorluktalar, ne gibi işler yapıp ne gibi maaşlar elde ediyorlar ve iş imkanları bu düzeyde nasıl? Bunları incelemek ve bunları araştırmak lazım. Sizi tatmin eden bir şey bulabilirsiniz ya da bulamazsınız ama gideceğiniz bölümün sıralamasının ne olduğu çok da bu dediğim noktada önemli değil. Yani o elinizdeki sınav sonuç belgenizi sıralamaya dair, başarınıza dair bir şey olarak görmeyin. Hepinize belli kapıları açan biletler verildi. İşte ilk on bine giren bir insanın açabileceği yüz elli tane mantıklı kapı vardır. Sen yüz elli bindesindir. Senin de açabileceğin mantıklı on tane kapı vardır. Bu kapılardan geçmek istiyor musun, geçmek istemiyor musun? Buraya bakmak lazım, bunun üzerine düşünmen lazım. Ama şunu asla ve asla tavsiye etmiyorum. Yani ben bir bölüme yerleşeceğim, bu sene tercih vereceğim. Bununla beraber üniversite okurken ilk senemde tekrar hazırlanacağım Y K S'ye ve bu sefer istediğim bölümü kazanacağım. Bu yüzdesel olarak da zaten bakıldığında yapılamaz ya da imkansız gibi şeyler demiyorum ama çok ciddi manada ihtimalinizi kıran bir şey. Birincisi, başladığınız üniversitenin çok zor ya da çok kolay fark etmeksizin size bir zaman külfeti olacak ve enerjinizden de çalacak aynı zamanda. Bu yüzden Y K S'ye yönelik yapılabileceğiniz çalışmalar çok daha kısıtlı hale gelecek. Bununla beraber de yerleştiğinizden dolayı düşük bir O B P ile başlamak zorunda kalacaksınız ve yüz bin sıralama yaptıysanız sizi iki yüz bin lira atacak. Yani çok azımsanacak bir etkisi de yok O B P'nin yerleştirmeye yönelik sıralama kaydırması yönünde. O yüzden buradaki durumu iki statüde düşünebiliriz. Yani ben tam bu bölümü okusam da mutluyum ama buna rağmen daha da çok istediğim bir bölüm vardı. Onun için beklememe değecek bir şey değil. Gittiğim üniversiteden de memnun olurum. Ama yine de şansımı deneyeceğim. Y K S'ye de tekrar hazırlanacağım. Bunu anlayabilirim ve bu şekilde yapıldığı takdirde mantıklı. Ama ben gittiğim bölümü asla ve asla istemiyorum. Bununla beraber seneye tekrar hazırlanacağım ama bu sene de tercih vereceğim. Bu düşüncede olan ve yakından bildiğim insanlarda da çok istenilen sonuçlarla ne yazık ki karşılaşılmıyor. O yüzden tercih verirken bu noktadaki ayrımı iyi gözetmeniz lazım. Bununla beraber son grubumuza gelelim. Ben artık kesin kes mezuna kaldım, vermeyeceğim tercih diyenler. Ve benim de çok doğru bulduğum, çok da takdir ettiğim, ayakta alkışlayacağım bir düşünce aslında. Olmadıysa olmamıştır, dünyanın sonu değildir. Bir sene insan hayatında özellikle sizin hem mesleğinizi hem kariyerinizi hem geleceğinizi hem bütün yaşantınızı etkileyecek bir şey için ben bir sene daha uğraş vermek istiyorum diyen insana benim saygım vardır. Ve ne bileyim yani üçüncü denemesinde olmamıştır, ben dördüncüye deneyeceğim diyordur. O bile dediğim gibi tamamen doğru bulduğum bir davranış. Ancak bu durumda da şey yapmak lazım. Yani tutacağından emin olduğun sözleri vermen lazım kendine. Çünkü geçen seneden farklı bir şeyleri yapmak zorundasın. Tekrar mezundan mezuna kalıyor da olabilirsin. İlk girişini mezuna da bırakıyor olabilirsin. Ağustos ayında Y K S'ye bir sonraki sene girecek her öğrenciden alacağın cevap çok yakındır birbirine. on kişiye sorsan dokuzu der ki ben bu sene çok çalışacağım ve Y K S'yi kazanacağım. Ama bunu diyenlerden yüz kişiden ben sözümü tuttum diyen kaç kişi çıkar işte orası birazcık muallakta. Kendinize bu soruyu sormanız ve buna çok dürüst cevap vermeniz lazım. Siz artık bir şeyleri farklı yapacak mısınız? Çünkü demek ki geçen sene tam olarak istediğiniz hedefe yetmemiş ve bir şeyleri değiştirmeniz lazım. Kendinizden yüzde yüz eminseniz bir şeyleri değiştireceğiniz noktasında tabii ki bir sene daha sabretmek ve dişinizi sıkmak sizler için en doğru tercih olacaktır. Tercih noktasında muallakta olabilecek bütün öğrenci gruplarına dair bir şeyler söylemeye çalıştım dilim döndüğünce ve ve aklıma gelen her ihtimali irdelemeye çalıştım. Atladığımız bir şey olduysa da yorumlara yazabilirsiniz. Orada da kısaca görüşlerimden bahsetmeye çalışırım. Umarım gönlünüzdeki üniversiteye yerleşirsiniz ya da mezuna bırakacaksanız Y K S iki bin yirmi dört sizin seneniz olur. Ve iyi ki iki bin yirmi üçte tercih vermemişim de şu anda istediğim üniversiteye nihayet gidiyorum diyeceğiniz bir sınav sonucuyla karşılaşırsınız. iki bin yirmi dört Y K S'nin sonucunda havalar da nasıl sıcak, hepinize <laughs> sabırlar ve iyi tatiller dileyim.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.